Sevgili Gönen Taha Emlak izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Balıkesir Gönen Üçpınar Mahallesi'nde iki tane imarlı bir arsa ve bir tarlanın çekimine geldik arkadaşlar. beş yüz bir metrekare birinci arsamız, dört yüz kırk üç metrekare ikinci arsamız, dört yüz kırk sekiz metrekarede önünde bir tarla mevcut arkadaşlar. Şimdi size tanıtımını yapacağım. Drone'dan da mutlaka izleyin. Çizili halinde ekleyeceğim görsele. Arkadaşlar bakın, aracımızla önüne kadar geldik. Asfalt burası. Karşısı harika bir Gönen manzarası. Şöyle arazimize doğru giriş yapıyoruz. Bunlar yüzde kırk iki kat imarlı arsalar arkadaşlar. Şöyle bakayım. Bakın arkadaşlar. Burası dört yüz kırk üç metrekare olan ilk arsa. Manzarayı görüyor musunuz arkadaşlar? Karşısı Gönen. Köyün hemen girişinde şu şekilde arkası, sınırları bakın yemyeşil arkadaşlar. Aracımız burada. Burada dört yüz kırk üç metrekare bir imarlı arsamız var. Hemen yan tarafında beş yüz bir metrekare. Şöyle en tepesine çıkmak istiyorum bir. Bakın arkadaşlar. Of of. Manzaraya bak. Harika.
Tam şöyle arkadaşlar. Kare bir şekli var. Şurada da kare bir şekli var. Yan tarafa doğru. beş yüz bir ve dört yüz kırk üç metrekare yüzde kırk iki kat imarlı bir yer arkadaşlar. Üçpınar Köyü Gönen'e dokuz kilometre mesafede. Güzel, şirin bir köy. Bakın arkadaşlar, evler falan karşıda. Köyün hemen girişindeyiz. Burası müstakil parsel. Yerimizin hemen ön tarafında da dört yüz kırk sekiz metrekare bir tarla mevcut. <clears throat> Şöyle. Ben size içerisinin sınırlarından gezdim, gösterdim arkadaşlar. Siz buranın mutlaka drone videosunu izleyin. Sınırlarını, etrafını görün. Bakın karşıda biri çok güzel bir şey yaptırmış. Görüyor musunuz? beş yüz bir metrekare olan burası. dört yüz kırk üç olan karşısı. Şurada da küçük ince bir parselimiz var. O da tarla olarak kalmış. Arsa değil. O da dört yüz kırk sekiz metrekare arkadaşlar. Yatırımlık güzel bir yer. Geleceğe dönük bir yer. Hem yatırımlık kullanabilirsiniz, hem de kendiniz yaşamak için kullanabilirsiniz. Yol, su, elektrik sorunu yok. Köyün hemen girişinde güzel bir köy. Tam şu an buraya arazinin yukarıdan çekilmiş görüntüsünü ekliyoruz. Evet, görüntüyü gördünüz arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, telefon numaralarımız sıfır beş otuz bir altı yüz altmış yedi altmış altı on üç, ben Aziz Yetkin. sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Bakalım bu harika yer kimin olacak? Detaylarını aşağı yazıyorum. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.